Can peri perişan, eş dostu yansın. İmdadımın vakti elime biri uzansın.
Önemli bir haber mi?
Önemli. Ya bugün siz aradıktan sonra ben de Sıla'yı aradım. Telefonu kapalıydı, mesaj çektim. Şimdi onun iletim raporu geldi. Ama beni ne aradığına ne de mesaj çektiğine göre demek ki görüşmek istemiyor.
Özel bir soru olacak belki ama bugün şahit olduklarımdan sonra bir türlü anlam veremiyorum. Ne oldu da bu kadar çıkmaza girdi Boran Bey ve Sıla Hanım'ın aşkı?
Gizem Hanım, aşk iki kişi arasında yaşananı denir. Onlar maalesef aşklarını iki kişilik yaşayabilecek fırsatı hiç bulamadılar.
Aşk sizce gerçekten iki kişi için midir?
Hayır. Aslında yüreğiniz her iki kişiye de yetiyorsa aşk neden tek kişilik yaşanmasın ki?
Çok ilginç. Demek ki Boran Bey sizin için söylediklerinde haklıymış.
Boran dostlarını hep abartır sağ olsun. Ama bu son zamanlarda acısını da kinini de abartıyor.
Bugün Sıla Hanım'la bakışmalarını gördüm de... Bakışmadılar da birbirlerini yakıp geçtiler sanki. İşte o anda tutup onları sarsmak istedim. Hayat zaten çok kısa. Aptallık etmeyin diye bağırmak istedim. Ölüm sandığınızdan çok daha büyük bir karanlık. Aptallık etmeyin diye bağırmak istedim.
Affedersiniz, özür dilerim.
Yok. Asıl ben özür dilerim. Anladığım kadarıyla sizin yaşadıklarınızın yanında onların yaşadıkları sadece küçücük bir oyun.
Bu oyun artık bozulmalı albay. Bu oyun bozulmalı.
Bu konuşma sadece ikimizin arasında kalacak, söz veriyorum. Gizem.
Sıla, iyisin.
İyiyim, gel Narin.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. İnan olsun ben de çok kızdım abime. Ama düşündükçe abim yapmaz böyle bir şey diyorum Sıla. Sen de bilirsin onu. Eminsin Sıla. Belki sen öyle birden görünce yanlış anlamışsındır. Belki bir arkadaşıdır, bir akrabadır. Tamam. İlk duyduğumda ben de köpürdüm. Ama abimi sen de bilirsin Sıla. O başka erkeklere benzemez ki. Yüreğinde bir sevda sönmeden diğerinin gelişine izin vermez. Onun sevda ateşi bambaşkadır. Masallardaki gibi. Hiç böyle bir şey yapar. Sen de haklısın. O kadar zor ki. Ama dediklerimi bir düşün, mi? Abim yapmaz böyle bir şey. Yapamaz. Ben gideyim. Belli ki yalnız kalmak istersin. Belki gözyaşı dökmek istersin. Ağla ki aksın yüreğine düşen zehir.
Kusura bakma Narin. Abin için akıtacak bir damla fazla gözyaşım kalmadı artık.
Haklısın. Sen de haklısın Sıla.
Seni seviyorum Sıla. Seni seviyorum.